Selam dostlar. Ben ne yazık ki yine Puti'deyim. Yine gidemedim. Akşam geç oldu, hani hava kararmaya yakındı. Ben dedim riske atmayayım, ne olur ne olmaz diye. En azından bildiğim yerde kalayım. Sonuçta uzun bir yol <laughs> ve riske atmak istemedim. O yüzden kaldım. Şimdi yine bir şeyler aldım. Size tavsiye edeceğim bunları. Bunları gelirseniz deneyin. Abi şu kokonatlı yoğurt. Muhteşem bir şey abi. Tadı çok güzel. Hani içinden e, Hindistan cevizi taneleri çıkıyor. Şu peynire bayıldım. Krem peynir gibi. Ama içinde böyle hardal, turşu, böyle karışık bir şey var. Karışık böyle. Çok favorim bu. Bu peynir oldu yani. Bu zaten İtalyan çikolatası. Her zaman yediğim şey biliyorsunuz. Bir de şunları aldım. Toplam üç euro falan tuttu mesela. Şu ekmek mesela yirmi dört euro. yirmi dört sent. Şimdi bir sandviç yapayım size. Afiyetle yerim sonra. Çamaşırları da yıkadım baba. Buraya serdim şimdi. Mavi donum da orada. Güneşleniyor orada. Onlar biraz kurusun, bir sandviç yapalım. Sandviç şöyle bir şey oldu. En üstüne de annem şöyle bana bir şey yapmıştı. İçinde toz biber, karabiber, bir de pul biber var. Böyle bir karışım yaptı. Bunu yapıp gömeceğim abi. Afiyet olsun. Bu da tatlı niyetine artık yerim. Şimdi kardeşlerim, bu çocuk da hep burada video çekiyor diyeceksiniz ama ne yapayım, buradan ayrılamıyorum. Dönüp dolaşıp yine yolum bir şekilde buradan geçiyor. Şimdi yemek işini hallettik, çamaşır işini hallettik. İnternetten haritaları indirdim, offline haritaları. Bu sayede hani internetim olmasa bile gideceğim yolu bulabiliyorum güzergahı. Şurada da bir <laughs> ördek ailesi bizi karşılıyor. Onların eşliğini size anlatayım yapacağımı. Yemeği de yedik. Bir tek şu an suyumu alacağım. Ee, suyum eksik, suyumu dolduracağım. Ondan sonra yola koyulabiliriz. Bir engel kalmıyor. Şehrin dışına çıkmam için biraz yürümem lazım yine. Sıkıntı yok onda. Saat daha beş falan ama <laughs> en azından şu Puti'den çıkayım, en azından Maribor'a gideyim. Bir Maribor'dan, Maribor'dan da Budapeşte'ye geçmeye çalışacağım. Geçebilirsem. Bakalım ya, nasip diyelim. <laughs> Bugün şehirden çıkmaya kararlıyım ama. Bugün çıkacağım. <laughs> Burası da gençlerin buluşma noktası abi. Çözdüm onu. Böyle on altı on yedi yaşındaki gençler geliyor buraya motoruyla. Oturuyorlar, sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Takılıyorlar yani. Suyumuzu da aldık. Yolumuza baktık. Artık başlayabiliriz baba. Yolda yürürken böyle bir yer gördüm. Burada ikinci el araçlar var. Şimdi bir fiyatlarına bakalım. Bu bir tane Golf iki bin yirmi iki model. Gördüğünüz gibi yirmi yedi bin iki yüz doksan euro. O sırada pazarlık payı bırakmışlar galiba. Şöyle küçük bir araba var. on bin euro. Up diye bir model bu Volkswagen'in. Şu on altı bine bir araba var. Bakın on üç bin artı K D V sanırım, bu K D V'dir herhalde. Bu da iki bin on sekizmiş. Golf Variant.
on beş bine var. on yedi model Golf'ümüz. on yedi bin euro, yirmi bir bin euro. Yani Türkiye'de bu fiyatları bulacağınızı sanmıyorum. Mesela bu iki motor T D I iki bin on sekiz model. Golf varyant yine. on dokuz bin euro. Şurada bir B M W var. otuz üç bin euro. X birmiş. Ee, iki bin yirmi model. Fiyatları yani bu fiyatları Türkiye'de bulmak zor yani. Hemen bir Skoda'ya bakalım. Skoda Superb iki nokta sıfır T D I. Tabi artık kazalı mazalı mı bilmiyorum artık onları da detayını bilmiyorum. Bu da on sekiz modelmiş. Güzel siyah. Yani on altı bin euroya var. Bir tane Octavia var. bir altı turbo dizel. on altı bin iki yüz doksan euro. Tam da <laughs> satışçı gibi oldum abi. Şöyle göstereyim ya uzaktan. Çok detaya girmeyeceğim. Çünkü, e, mevzu uzayacak. Bu yirmi iki bin euro. Kurlar da değişiyor. Şu an, e, en son bir euro otuz T L oldu. O yüzden yani <laughs> mesela şu Skoda Rapid Monte Carlo içi güzel duruyor. on sekiz model on üç bin euro. Arabalar fena değil. Bu on üç bin dokuz yüz doksan euro. Tam bir aile arabası ya. Citroen, <laughs> gariban Citroen on bir bin üç yüz doksan en ucuzlarından birisi. Böyle gidiyor. Touran var. on yedi bin dört yüz doksan. Mesela şuna bakalım, en ucuzlardan bir tanesi. altı bin euro. Özelliklerini size göstereyim. iki bin on model. Yani altı bin euroya bence güzel bir araba yani. Burada genelde Volkswagen var. Çünkü burası Seat'ın şeyi sanırım. İkinci el kısmı. İleride de Volkswagen var. Bu da Passat variant yirmi bir bin euro. Yani bunlar daha modelli artıyor. yirmi bin euro. on yedi bin euro. Şu güzelmiş. on yedi bin. Fiyatlar böyle yani. on dokuz bin euro. yirmi bin euro. on dokuz bin euro. Zaten internette de ilanlar vardır. Hani siz oradan da bakabilirsiniz. Bayinin ismi Domenico. Bu otuz bin Volkswagen Tiguan iki motor yirmi bin. iki bin yirmi model.
Burası böyleydi dostlar. Beni alan bir abi mesela Romanya'da hani yirmi beş bin yıllık bir Polosu vardı. Ben bunu dedi altı yüz elli euroya aldım dedi. Hani şaka gibi yani. <laughs> Sakız parasına araba alıyorsun neredeyse. Yani altı yüz elli euro da yani bir aylık çalışsan altı yüz elli euro kazanırsın yani, yani yurt dışında, öyle tahmin ediyorum. Ki yani daha Almanya'da falan çalışsan daha yüksek alacağına eminim. Bir de mesela Ahmet bana demişti, biz <laughs> arkadaşlarla şey para toplayıp arkadaşımıza doğum gününe hediye alacağız dedi. Hediye ne dedim? Hediye de araba abi. <laughs> Düşünebiliyor musun? Arkadaşına hediye olarak araba alıyorsun ya. Keşke oraya çekseydim. Oraya çekemedim. Yani aslında araba burada o kadar da değerli bir ürün değil yani. Hani maaşını da euro ile aldıktan sonra rahat bir şekilde alabilirsin yani. Şu G T I fenaymış ya. <laughs> Çok güzel olmuş şu detay. Farların içinden geçiyor. Kırmızı şerit güzel olmuş. Bir de bazı modeller Türkiye'ye gelmiyor. Mesela şuradaki i D dört de şunun fiyatını göremiyorum, okuyamıyorum onu. Şurada bir tane Golf var. Golf sekiz. Sıfır sanırım. otuz bir bin euro. Bir de eskiden araba daha ucuzmuş, bu krizden krizden dolayı biraz fiyatları artmış. Yani eskiden neredeyse bir aylık maaşınla araba alabiliyormuşsun yani hemen hemen. Yani eski bir araba yani tabii. Yeni bir araba değil de. Yani bir araba almaya gücün yetiyormuş. Şimdi biraz daha artmış fiyatları. Bir de mesela e, Almanya'dan Bulgaristan'a çok araba geliyormuş mesela. Hani eski ikinci arabalar direkt adam alıp or- orada satı- satabiliyor. Hani e, Bulgar plakasından çevirmesi zor değilmiş. Hemen çevriliyormuş. O yüzden de Almanya'da kullanılmayan arabalar mesela atıyorum Bulgaristan, Romanya'ya öyle satılabiliyor yani. Burada yine bir otopazarı var. Burada daha çok model var. Mesela şu Fiesta altı bin yüz doksan dokuz euro gibi bir şey. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Araba gayet temiz duruyor yani dışarıdan. <laughs> Ama içi nasıl da bilmiyorum. Ama yani geldi arabalar iyi bakıyorlar yani. Çünkü çok böyle İstanbul trafiği gibi trafik olmadığı için burada yani sakin bir yer. O yüzden kaza da pek olmuyor. Hani insanlar da dikkatli kullanıyor. Bakımlarını falan yaptırdığı için arabalar öyle çok yorgun olmuyor yani. Bir tane de ucuz araba göstermek istiyordum. Mesela bu Skoda Fabia bir nokta iki T S I iki bin on model benzinli iki bin dokuz yüz doksan euro. Airbag, A S, A B S, E S P, klima, çarçurt, park sensörü falan var. Yani üç bin liraya, üç bin liraya diyorum. <laughs> üç bin liraya, liraya alınır yani. altı bin, yedi bin euro. i yirmi var burada. iki bin on dört model. Oo baba, Scirocco varmış burada bir tane. Scirocco'yu çekelim. Bakalım on bir bin dört yüz doksan euro iki bin on iki benzinli. Bunlar da böyleydi.
Yani yüz bin lira Şahin'e vereceğine şöyle üç bin euro ver. iki bin on model arabaya bin yani. Şu da Laguna. Buna fiyat asmamışlar. Pekarna, Pekarnika bu fırın demek zaten. Bunları artık öğrendiniz siz de benimle. <laughs> Sırbistan'da falan görmüştük. Bir de Dobreveçe gibi bir şey de var. Merhaba mı demek. Öyle bir şey galiba, tam anlamadım. Hoş geldiniz mi demek, böyle bir şey. Dasidanya'da zaten Rusça'da da vardı hani güle güle anlamında. Burada da Dasidanya diyorlar. Yani burada tam araba bölümü oldu. Hepsini göstermeyeceğim. Şu sadece Mustang ilgimi çekti. Onu göstermek istiyorum. Yani yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan euro. iki bin on altı model benzinli. üç nokta yedi V altı motor abi. Helal olsun baba. Güzel araba. Hadi sana da bakalım. <laughs> Sen alınma. Bu otuz iki bin euro. Volvo V doksan iki bin on sekiz benzinli. Şu bayağı güzel duruyor ama. Mustang candır. Mustang'in şu anki Türkiye'deki fiyatını bilen varsa altı yoruma yazsın da bakalım kıyaslayalım kaç paraymış acaba. <laughs> Yine yağmur, yine yağmur. Benim sabah artık beşte kalkıp direkt otostopa başlayacağım yani. Artık başka çözüm yok abi. Yoksa çıkamayacağız buradan. Allah'tan bir yere sığındık da burada çatısı matısı var. Burası sağlam. Herkese günaydın. Dün biraz yağmurluydu diye ben şurada kalacaktım normalde. Şu çatının altında kimse yoktu diye. Sabahtan bir baktım adamlar çalışmaya başladı. Ben de Allah'tan burası kapalı diye burada kimse yoktu. Çadırı buraya attım. Burası daha iyi oldu. Kimse de gelen giden de olmadı. Şimdi kahvaltı falan yaptım. Yine yollara düşeceğiz şimdi. Şimdi dün kapalı olan yere girdim. Sizin için dostlar. Bugün açılmış sabahtan. Hemen size göstereyim. Mesela altı bin euroya bir fiyatımız var. Küçük fiyat. sekiz bin euro. Biraz daha uygun fiyatlılara göstermeye çalışacağım bu sefer. on bin euroya bir Golf var. iki bin on beş model. Şu yedi bin model. Ya yedi bin model diyorum ya. iki bin on üç model yedi bin dört yüz doksan euro. Skoda Rapid bir iki T S I. Şunlar çok tatlı ya. Beetle iki bin on iki model on bin euro. yüz seksen üç bin kilometrede. Şunlar zaten fiyat beş yüz lira ucuz yani altı bin, altı bin euro falan. Şu mesela Skoda Yeti yedi bin euro. iki bin on bir model. Tam bir aile arabası yani, genişti arkası. Bayağı da temiz duruyor yani. Adam bunu kabrio yapmış. Biraz daha fiyatı fazla. Bu iki bin on üç model on dört bin euro. Ama tatlı yani. Mesela bu Kia altı bin euro iki bin on iki model. Kia Rio. Acaba bu paralara Türkiye'de araba kaldı mı bilmiyorum yani artık. dört bin euroya Ford Ka. Şöyle beş bin euroya iki bin on üç model bir Dacia Sandero var.
Şöyle çok da kafanızı <laughs> karıştırmak istemiyorum. Şöyle altı bin euroya yine bir Skoda var. Roomster. Yani uygun fiyatlı arabalar var ya mesela. Bunlar daha uygun. beş bin euroya. Biraz daha uygunlarını göstermeye çalıştım. Şu mesela yedi bin euro çok güzel bir araba yani. Stepway. Geniş de bir araba. Hoşuma gitti yani. Türkiye'de olsa alınır yani. Yani keşke yurt dışından getirme imkanı olsa ama ikinci el e, araba getiremiyorsunuz bildiğim kadarıyla. O yüzden de işte ya burada yaşamanız lazım ya da buradan alıp altı ay falan, yani Türkiye'de altı ay falan kullanabiliyorsunuz sonra. Yani çocuğa sordum. Genç bir çocuk vardı. Dedim başka üstüne vergi falan ödüyor muyuz dedim. Yok dedi. Fiyat bu dedi. Bunu alıyorsun. Gidiyorsun baba dedi. <laughs> Yani burada aslında uygun bir yolla araba alıp hani gezilebilir. Sonra dönüşte satabilirsin bile yani. O kadar uygun arabalar var. Yani bunlar daha uygun vardır eminim ki yani. Burası otogalerici olduğu için biraz daha fazladır yani. Adamdan elden alsan daha uyguna alabilirsin bence. Şimdi bu bardan da <laughs> suyumuzu doldurduk abi. Şu girdiğim yer de burasıydı. Araba pazarı. Vaktiniz olursa gelin bakın siz de. <laughs> Bayağı bir çeşit araba var. Burada da başka bir yer var. Burada biraz daha lüks arabalar vardı. Pahalıydı bunlar biraz daha. O yüzden bu ucuz, uygunlarını gösterdim ama yani her türlü iş yapar yani bunlar da baba. Evler de çok güzel ya. Şehrin dışına çıktıkça böyle iki katlı falan evler var. Ve seraları falan var. Güzel bahçeleri var. Yani havuz, çocuklar için havuz falan bile yapmışlar yani. Şu karşı tarafta göstereyim. Adamlar gerçekten güzel yerde yaşıyor. <laughs> Şimdi Maribor tabelası görüldü. Ljubljana'da e, başkenti. Zagreb'ten zaten geldik. Aslında şu otobüsler gidiyor. Ama sonuçta yani şehir içi değil, şehir arası olduğu için binmek istemedim yani. Biraz daha yürüyüp otostop çekip ondan sonra devam ederiz. Hvala teşekkür ederim demekmiş. Yine mısır tarlaları başladı. Sanırım hayvanlara yem için yetiştiriyorlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu kadar mısır yenmiyordur herhalde yani. Bu tarafta mısır tarlası. Burası da Otel Murat. Gelirseniz burada kalın bari. <laughs> Adamın reklamını da yapalım. Şehre yakın yani arabanız varsa. Şu abinin düzenek giymiş. En üstte güneş enerjisi koymuş. Şu altta da mısırlar var görüyorsunuz. Altına da şey sanırım bu saman falan depolamak için yer yapmış. Güzel bir <laughs> depo taktiği kurulmuş yani. Sonunda dediğim noktaya geldik. Neyse ara vere vere geldim. Buradan ana yola bağlanıyor. En iyisi burada durmak gibi. Şurada biraz gölge var. Orada beklerim. Şu Terme Puti diyor ama orada ne var onu bilmiyorum. Bu tarafta da e, eski askeri mezarlık varmış.